Kanka bak e, ben anne, şu an annemin telefonundan çekiyorum.
Yemek salçası sosu. Bunu anlamışım.
Kanka bak şimdi.
Sana geleceğimi beklersen etin iyi, üstüne koyduğun terbiyeni sosu yağlı.
<clears throat> Bak Livetopia'ya giriyoruz. Tamam mı? Dur bir dakika.
Ama burada niye baktın ikimiz arasında?
Şimdi Livetopia'ya giriyoruz kanka, tamam mı?
Etler dengeli. Önünde sos yerinde salçada yağ olursa üstündeki
Sonra oyun başlıyor şu an. Ee, oyun başlıyor. Şimdi oyun başlasın. Sana Barbie evinin nerede olduğunu göstereceğim. Şimdi Barbie evine gireyim şimdi. Ben geldim evime. Şimdi şuraya giriyorum.
Kalsın ve hep böyle dursun.
Ee, sonra
Böyle dursun beyefendi.
şuraya giriyoruz. Ben en son karakterimi böyle değişik yapmışım oynarken. Şimdi şu bilmem nesini şuraya seçiyorum. Gidemiyorum ama. Ee, avlu bilmem nesini dedim. Buraya geliyorum şimdilik ama. Şimdilik buraya basıyorum.
Oğlum bana bakıyor.
Açılmasını bekleyeyim.
Oğlum beni gördü.
Açılıyor.
Oğlum beni gördü.
Ya.
Oğlum beni gördü.
Bir dakika. Ama bunu alalım. Tamam, şimdi evimiz yapılıyor. Bu e, değil de.
Bu, bu, bu.
Bak kanka. Şimdi buraya gireceğim. <clears throat> Bu evin içine.
Selam baby.
Ee, ay kanka, ay arkadaşım diyecektim kanka. Bak buraya giriyorsun, buradaki. Bak şimdi sana bir yer göstereceğim. Neredeydi orası? Burası e, senin odan olacak. Burası tuvalet. Zaten tuvalete girmeyeceğiz. Buradan üst kata çıkıyoruz. Tamam mı? Burası a, benim odam olmayacak. Orası misafirlerin odası olacak. Burası benim lavabom. Burası benim odam olacak. Bura, buradan da balkondan çıkıyorsun böyle. Bir yer karşılıyor senin.
Babaanne, bu yenge.
O zaman hadi görüşürüz.
Sarıldın mı?